Yavaş olun. Abla geliyor. Yavaş.
Bana bak, sakın belli etme.
Şşt, gel buradayım, gel buraya. Gel bakkal. Şşt, gel.
Pek karanlık ya. Herkes uyumuş mu bu saatte? Bu kadar erken mi yatarlar?
Ne yapsınlar? Ekmek parası uğruna sabahın köründe işe gidiyorlar.
Hadi hadi içeri girelim.
Acelen ne ya?
Yanıyorum kız, akşam uzar ettim, hadi içeri girelim hadi.
Dokunma bana pezevenk!
Ne oluyor ya? Delirdin mi sen?
Ulan seni ırz düşmanı!
Abi şey, bacıma sipariş getirmiştim.
Utanma yok mu lan sende ha? Utanma yok mu lan? İç oğlu! Gel lan buraya!
Karnın açtır, pilav var, yer misin?
Ha, yerim ya. Eline sağlık Sabahat. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Niye gülüyorsun Sabahat?
Bakkala ne yaptın öyle? Hatırladıkça gülüyorum.
<laughs> Nasıl korktu pezevenk ama.
<laughs> Boğazına sarılınca amma korktu ha. <laughs> Hele yerde sürüp kaçmasına çok güldüm. <laughs>
Boğazıma kaçtı. Ya varmış. Elinden bağırmış ha.
Geçti mi?
Geçti.
Beni koruduğun için teşekkür ederim. Yalnız kadın olmak çok zor.
Sorması ayıp ama hiç kimsen yok mu? Niye yalnızsın?
Uzun hikaye. Hiç sorma.
Peki, sormam.
Biraz birikmiş param var. Ama hazıra daha dayanmaz. Bir iş arayacağım.
İnşallah bulursun.
Bugün sizden önce 39 kişi müracaat etti ama hiçbirini beğenmedim. En iyisi sizsiniz.
Sağ olun. Ne kadar veriyorsunuz?
Anlaşmaya bağlı. Yalnız yaşıyorum. Ev işlerimi yapacaksınız, yemek falan.
Olur. Yaparım.
Bir de anlarsınız ya, o zaman da maaşınız yüklü olur.
Sen işçi değil kendine metres arıyorsun. İşini başına çal. Adi herif.
Sabahat!
Mutluluk nedir bilmezler, hep ağlarlar hiç gülmezler. Mutluluk nedir bilmezler, hep ağlarlar hiç gülmezler. Nedense hiç sevilmezler, boynu bükükler, garip yetimler. Nedense hiç sevilmezler, boynu bükükler, Kimsesizdir, çaresizdir, hem zavallı hem sefildir. Talihsizdir, kadersizdir, boynu bükükler, boynu bükükler. Anasız babasız garip yetimler, anasız babasız boynu bükükler.
Neyin var? Hasta mısın?
Helaya girme. Kustum.
Boş ver. Kalk ayağa. Kalk hadi.
Ay, çok, çok içtim. Kusura bakma.
Bırak şimdi kusuru, hadi yürü.
Başım kazan gibi.
Kızma ama ne vardı bu kadar içecek sanki?
Doğru ya, her yer güllük gülistanlık.
Geç şöyle. Geç.
İş aradım, hangisini beğenirsen dolu insanlar bir iyi ki anlatılmaz geldi içme.
Hemen bir günde iş bulunmaz ya.
Koy gitsin.
Bir acı kahve yapayım sana.
Hep acı kahve acı dünya acı, bıkmışım ben, bıkmışım.
Yat uyu, sabah açılırsın.
Sabah olmasın da hep karanlık olsun. Güneş doğmasın.
Kafan iyice bozuk senin. Ben gideyim. Bir şey istersen seslen.
Dur biraz dur. Bir şey istiyorum senden.
Söyle.
Önce kapıyı kapa. Gelsene. Sarılsana bana.
Sarhoşsun sen. <laughs> Sabahat. Sarhoşsun sen. Tamam. Tamam, ağlama. Ağlama. Tamam, tamam. Tamam.